Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe.
Ben ya.
Ben Cihan.
Evet arkadaşlar, bunlar ikiz olduğu için değil.
<laughs> Ben Mehmet, bu da Cihan.
Bugün sizlerle birlikte ben kimim oynayacağız. Bu böyle oynanıyor. Önümüzde torbalar var. Torbanın içinden diyelim bir tane kağıt çekiyoruz ve torbanın içinde 12 tane. Cihan'la Mehmet bize 3 tane ipucu verecek. Cihan 3 tane ipucu, Mehmet de 3 tane ipucu. Toplamda 6 tane ipucu oluyor. 6 ipucu da 6 ip ucunda da bilmeye çalışacağız. Oyun böyle oynanıyor. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun başladı. 1 Cihan, 2 Mehmet, 3 ben. Cihan seç torbadan bir tane.
Ver bana.
Bekle. Ver bana bakayım.
Ver bana.
Ama ikisi bakıyor.
Tamam. Önce ben sorayım.
Tamam.
Cihan, bu bir hani babamda ne var?
İş.
Hayır. Babam sabahları neyle gidiyor?
Arabayla.
Evet arkadaşlar, cevabımız arabayla. Göstersene. Evet, evet arkadaşlar, şimdi Mehmet'te sıra.
Ben mi seçeyim?
Mehmet seç, bana ver. Ver. Bekle Cihan okuma yazmayı bilmiyor.
Neymiştir?
De ki.
Hiç.
Bu ekşidir.
İncir.
Ha.
Tam bakıyordu, kapattım. Hadi. Bir tane daha sor.
İçi de dışı da sarıdır.
Karpuz.
Hayır.
Ay karpuz ya.
Bir tane daha sor. Şimdi tamam sor.
Tamam, biliyorum biliyorum. Sapı vardır.
Sapı yoktur onun.
Var.
Yok.
Var, böyle topun sapı var.
Aa evet, bu vardır. Mehmet. Ben de sıram. Hatta sen bunu sevmiyorsun. Hatta ben çorbaları sıkıyorum.
Limon.
Evet.
Yeah.
Onun sapı yok ki.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Ya.
Al şunu kenara.
Al.
Bismillahirrahmanirrahim. Al Mehmet. Şuraya geçin.
Gel gel. Gel.
Geleyim.
Ha şuradan uzan, şuradan uzan.
Aa. Oy.
Uzanayım.
Tamam ben ilk diyeyim, tamam mı? Bu bir. Gel.
Söyledim mi? Söyledim mi?
Dedim.
Tamam.
Decihan.
De.
İçi beyaz.
Hayır, dışı beyaz.
Dışı beyaz işte.
Tamam. Sarımsak.
Aa.
Tamam. Bir daha sor.
İçi dışı
Dur. Aa, içi dışı değil. Söyleyeyim. De.
zıplıyor.
Şimdi ben diyorum arkadaşlar. Bu bir hayvan.
Dışı beyaz. Uzun kulaklı mıdır?
Evet.
Uzun kulaklı. Dışı beyaz. Zıplayabiliyor. Tavşan bu. Doğru mu?
Bak.
Tavşan mı?
Tavşan.
Yeah. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha Can'a döndük. Can seç bir tane torbadan.
Ben gözümü kapatarak seçeceğim.
Seç bakayım.
Bana versin.
Tamam. <laughs>
Bir tane gelmedi.
Ver babuş. Ver babuş. Babuş ver bana.
Ben bakacağım.
Hayır, sen bakmayacaksın. İkimiz bakacağız. Sen bakınca göreceksin. Ver.
Bana bakacağım.
Hayır, ikimiz bakacağız.
Ha.
Gel.
Ben bakacağım.
Tamam.
Ne? Bakayım. Ben de bakayım.
Tamam. Bak.
He. Ben ilk açacağım.
Can. Bu tamam. Bu.
Zıplayan bir tane.
Hayır.
Sen anlat Yiğit, sen anlat, sen anlat.
<laughs> Tamam. Can, bu bir meyvedir.
Havuç.
Hayır.
Tek soracağım değil mi?
Bu bir meyvedir. Ekşidir biraz. Ve ne özelliği sorsam, dışı turuncudur.
Şimdi Mehmet'te sıra.
Şimdi bende.
Havuç.
Meyve diyor.
Meyve diyor.
Bu bir kere bu yuvarlak.
Havuç.
Yuvarlak.
He, portakal.
Aferin. Göstersene.
Arkadaşlar. Evet, ben gösteriyorum zaten. Çok görüyorlar. Portakal. P O R T A K A L.
Tamam Mehmet. Evet arkadaşlar, Mehmet kelime öğreniyor. <laughs> İkinci sınıf olduğu için. Hadi Mehmet, sende sıra.
Şimdi ben de ne seçsem arkadaşlar? Allah'ım inşallah bir polis olsun.
Can gel bak.
Arkadaşlar bilirsen bana bu videoya 5 like gelsin. 5 5.
Ne?
Ne?
De ki.
İçinde dışında tanecik tanecik tohumlar vardır.
Hayır.
Tanecik tanecik.
Tanecik tanecik.
Bu.
Tanecik tanecik.
Dur bir.
Bu kırmızıdır.
Elma.
Meyvedir.
Elma elma.
Hayır.
Hayır.
Şimdi abi sen de.
Bunu sen de ben de Can da çok seviyor. Hatta sapı vardır diyorduk.
Çilek.
Doğru bildi.
Yes.
Nerede Can kağıt?
Bu videoya 5 like geliyor. Bildiğim için 5 like dedim.
Sen de.
Like değil.
Hayır. Ben oraya attım ya. Ben de sıra. Bekle, çekiyorum. Şurada göster, tamam mı Mehmet?
Ben oraya geçeyim mi?
Gel gel.
Arkadaşlar video böyle daha videolar gelmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hadi.
Bu hayvandır.
Gel gel.
Bu hayvandır.
Sor diyeceğim değil mi?
Tamam.
Gel.
Hı hı.
Gel gel.
Uçabiliyor.
Tamam. Kuş.
Evet.
<laughs> Uçabiliyordan anladım. Gerçekten mi? Ben serçe falan yazarlar sandım da kuşmuş.
Ben yakından
Serçe.
Evet arkadaşlar, şimdi Can'da sıra.
gösteriyorum. Bak K.
Aa, bende sıra. <laughs> Aa, bende.
Ben de
Aa evet, bende sıra.
Arkadaşlar K U Ş.
böyle gidiyor.
Hem oyun oynuyoruz hem kelime öğretiyoruz. Mantık. Hadi.
Gidişhane.
Hadi.
Ver bakayım.
Düt düt düt.
Ver bana, bana.
Hayır, sen bakmıyorsun. Okuma yazmayı bilmiyor ki zaten. <laughs> Tamam baktın mı? Gel bakalım biz ikimiz.
Bana mı?
Cihan bu. Ben üç tane. Bu.
Kurbağa.
Hayır. Bir tane daha soruyorum. Bu muz yiyor, muz.
He. He.
Ne?
Maymun.
Evet. <laughs> Bu kadar kolaydı ya.
Arkadaşlar bak.
Yoruldum artık.
Sizin için bunları gösteriyorum. Bak kanala abone ol.
Kanala abone olanlar babadır.
M A Y M U N.
Mehmet tamam. Mehmet.
Babuşlar bende.
Mayı, mayı, mayı,
Şimdi Mehmet'te sıra.
Babuş bende.
mayı.
Tamam. Şşş, ne bakıyor?
<laughs> Benim de okuma yapamadım.
Arkadaşlar.
Mehmet. Acıyan. Aa gel.
Görmedim. Arkadaşlar geldi. Bu kesin polistir ya da Cihan'dır.
Tamam. Denizde yaşar, su olan yerlerde yaşar.
Ne?
Denizde yaşar, su olan yerlerde yaşar.
Bu. Gel.
Değil mi?
Kaplumbağa mı?
Bunun solungaçları var.
Heh, bunun solungaçları vardır.
Balık.
Evet.
Balık.
Aa!
Balık mı?
Evet.
Oo balık. Babuş bildim.
Arkadaşlar kimse bunları bilmiyor. Gerçekten.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar elim yok. Nerede ki elim?
Mehmet abi beceremeden geçirdi.
B A L Ö Ş ay ay K K. Ş diyorum ya K.
Şimdi bende sıra. Can bu. Kaç tane kelime oldu ya?
Babuş gel lan. 3 Babuş.
Ver.
Ya ben seçiyorum.
Bilmiyorum bak. Hayır.
Benim için mi seçiyorsunuz?
Yok.
Evet, babuş seçiyor evet. Ver babuş.
Ay ben niye bakıyorum?
Babuş ver.
<laughs>
Ne bakıyorsun babuş? Gel bakalım babuş. Neymiş bu? Tamam mı?
Biliyor.
Söyleme.
Biliyor.
Kafamda söylüyor biliyor.
Tamam mı? Bak söyle.
Hadi Mehmet sorun.
Biliyor.
Evet. Ben söyleyeyim. Al. Unuttum gel.
<laughs> Gözüküyor. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi sorun.
De.
Dışı turuncu.
Tamam. Mandalina. Tamam. Bu sebze midir?
Evet.
Havuç. Evet.
<laughs> Evet. Babuş. Evet bildi babuş.
Mehmet hecelemeden geç.
Tamam geçerim. Bak H A. Tamam. V U Ş.
Ne yapıyorsun?
Babuş şimdi o çekiyor. Bitmiş.
Hayır bitmemiş, sana öyle geliyor.
Aynen bitmemiş.
Cihan sende sıra.
Çeksene. Çeksene babuş.
Burada kağıt kalmamış.
Evet var.
Ha varmış lan, tamam. Kalmamış sanki. Bir tane kalmıştı.
Hadi. Lan bir dakika boşuna harcadınız.
Yok bir tane.
Ay sen bak ya. Can sana açana kadar video bitecek. Tamam ver.
Ver bakayım.
Tamam.
Ya çok güzel. Ben ilk anlatıyorum.
Tamam.
Sen çok seversin. Hani adam bahçesinde var ya.
Kedi.
Evet.
Evet.
<laughs> Direkt bildi.
Hecelemeden gerçekten.
Alın bakın.
Kedi. Yavru kedi.
Arkadaşlar kamerayı düşürdü.
Ay.
Yavru kedi, yavru yavru. Bizim arkada yavru var bir tane.
K E D I.
Can sen niye maskeni takıyorsun?
Bakayım.
Bende sıra.
Arkadaşlar maske.
Hadi.
Hipnoz, hipnoz.
Ver Mehmet.
Al bak.
Bam bam bam.
Söyleyeyim mi?
Bu hayır.
Motor.
Bu pedal, bunda pedal var bir de.
Pedal vardır.
Tamam.
Bisiklet.
Evet.
Bakayım.
Bum bum ne?
Hadi.
Kaldı mı? Aa, kalmış.
Bum bum.
Son bir tane.
Var mı bum bum?
Tamam.
B I S I K L E T.
Son zaten bir tane, o da bana kaldı. T.
Bum bum.
Şimdi ben de sıra, alın bakın.
Valla bum bum.
Hadi.
He.
Hadi.
Ya. <laughs> Gel göstereyim.
Saldırgan.
Kulakları var. Ay kulakları var mı? Zıplıyor biliyor mu?
Hayır. Seni ısırmıştı.
Aklıma gelmişti. Onu soracaktım köpek.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun bitti.
Abime ısırdı. Ama büyük köpek ama anne.
Evet arkadaşlar, skoru gösteriyorum.
Memeli çok çok kocaman memeli arkadaşlar.
Mehmet çeksene onu.
Şimdi onlara bakalım. Bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar video beğenmeyi,
Yıldız yıldız, yıldız yıldız, yıldız yıldız.
kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Sağlıklı kal. Huzurlu kal.